Merhaba, hoş geldiniz. SAHA Expo 2024 olarak Safari Nano olarak katılımcıyız. Hepiniz hoş geldiniz. İyi günler. Safari Nano'dan Uğur Tayfur, balistik plaka ve yelek uzmanı. Bu kurşun geçirmez yeleğimiz. Bunu polislerimiz, askerimiz istenildiği şekilde ve teçhizata uygun olarak üretiyoruz. Biz direkt üretici firma olduğumuz için %100 yerli üretim Safari Nano olarak 5 yıl firmamız garantisi altındadır. Ayrıca isteğe göre farklı model ve çeşitler yapılabilir, renk vesaire. Bu modelimizde ön yaka koruması, arka yakaları koruyor. Kollar, kasık bölgeleri istenildiği zaman çıkarılıp takılabilir. Bu şekilde isteğe göre tasarımımız mevcut.
Kimler kullanıyor?
Bunları çoğunlukla askeri personeller kullanıyor. Polisler de kullanıyor. Polislere özel de farklı tasarımlar da yapabiliyoruz. Bu genellikle askeri şu anda operasyonel bir yeleğimizdir. Tamamen bize özgün tasarım ve müşterinin veya personelin isteği üzerine istenildiği teçhizatlar eklenebilir, cepler eklenebilir, çıkartılabilir, renk vesaire, kumaş bizim isteğimize göre, yani müşterinin isteğine göre yapılabilir. Bu şu anda tüm 9 milimleri durduruyor. Bomba şarapneli dahil, mayın vesaire hepsini durduruyor. Buna ek olarak şöyle bir şeyimiz de var. Bu da %100 yerli ve Safari Nano ürünümüz. Seviye 4 oluyor. Bu ekstradan yeleklerimize ekleniyor. Ekleniyor. Bu seviye 4 şu anda tüm tüfek atışlarını durduruyor. Çelik çekirdek, zırh delici mermiler dahil. Onları buna eklediğimizde durduruyoruz. Aynı şekilde arka tarafına da ekliyoruz.
Tamam.
İsteğe göre personel bunu kullanabiliyor. Aynı zamanda 2 kilo civarı. Şu anda %100 yerli üretim. Şöyle de bir şey var. Şu anda dünyada üreten 4. firmayız. %100 olarak. Evet. %100 olarak tüm test atışları da başarıyla geçmiştir. Balistik koruyucu kaskımız. Tüm 9 milimleri, bomba şarapnellerini vesaire durduruyor. İsteğe göre ek teçhizat takılabiliyor. Kulaklık, el feneri, kamera vesaire. Safari Nano olarak %100 yerli üretimimizdir.
Yine jandarma, özel harekat.
Tamamen jandarma, özel harekat, polis, çevik kuvvet vesaire isteğe göre renk olarak da biz tasarlıyoruz. Renk istenildiği şekli verebiliyoruz. Tamamen yerli üretim Safari Nano'dur. İçi özel konforludur. Personeli kullanım rahatlığı amacıyla.
Ağırlığı.
Ağırlığı yaklaşık 900 gramdır ve çok hafiftir.
700 gram civarında tüm bomba şarapneli ve 9 milimleri durduruyor. Bunu giydiğimizde üstümüze bir gömlek veya ince bir tişört giyip tamamıyla sivil hayatta gezebiliriz. Bu zaten giydiğimiz zaman vücudumuzun şeklini aldığı için çok rahat bir konfor sağlamaktadır. %100 yerli üretim Safari Nano olarak 5 yılda garantimiz altındadır.
Üzerindeki bütün şeyler.
Evet, askeri kıyafetimiz. Bu da tamamıyla kendi üretimimiz. Kordura kumaş, yanmaz ve alevlenmez kumaştır. Personelin isteği üzerine ekstra cep eklenebilir renk, ağırlık vesaire tamamen yerli üretim olduğu için bize bağlıdır. Müşteri nasıl isterse biz bunu o şekilde üretebiliyoruz. Kaskımız, aynı şekilde kurşun geçirmez yeleğimiz, kurşun geçirmez yeleğimiz, bomba şarapneli 9 milimlere karşı korumalı. Ön ve arkasında ekstradan göstermiş olduğumuz plakalıklar mevcut. Onları ekliyoruz. Uzun namluya karşı da korumalı oluyor. %100 Safari Nano yerli üretim. İstediğe göre istediğimiz renk, kumaş yani rengi, kalınlığı vesaire bize üretici olduğumuz için müşteri doğrultusunda istediği her şeyi yapabiliyoruz. Bu da ürünümüzün arka şekli. Şu şekilde arkasında da yeleğimizin cebi var. Buraya da seramik plakalarımızı eklediğimiz zaman uzun namlulu ve zırh delici mermilere karşı korumalı oluyor. %100 yerli üretim Safari Nano 5 yıl firmamız garantisi altındadır.